Herkese merhaba. Bu hafta sizi neler bekliyor diye kartlara sormak istedim. Birinci destede mantar objemiz bulunuyor. İkinci destemizde ise çok tatlış bir uğur böceğimiz var. Biraz bekleyebilirsiniz. Birinci ve ikinci desteği hangisini seçmek isterseniz objelere göre seçebilirsiniz. Ya da içinizden bir sayı tutarak da seçebilirsiniz. Öncelikli olarak ben birinci desteğiyle, şimdi birinci desteği seçenlerle başlıyorum. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Şimdi öncelikli olarak baktığımızda bu hafta sizi işle ilgili olarak eğer beni dinliyorsanız düşünüp taşındığınız, inanılmaz derecede muhakeme ettiğiniz bir dönemdesiniz. Burada e, işle ilgili olarak siz haberler bekliyorsunuz. Bu haberler bir terfi, zam, yer değişikliği, mekan değişikliği olabileceği gibi belirli bir yükün altına girmek istiyorsunuz. Karşı taraftan işinizle ilgili bu geleceğiniz haberlerin neticesinde bazı kararlar alacaksınız muhtemelen. Özellikle otorite figürleriyle ilgili olarak bayağı bir düşünceler altındasınız. Size fazla mı yükleniyorlar yoksa onlardan taleplerinizi söylemeli misiniz, söylememelisiniz? Bunları düşünüyorsunuz. Astrolojik kartlara sorduğumuzda ise işle ilgili olarak bize neler söyleyecek? Kazanım elde etmek, başarmak ve engelsiz ilerlemek diyor. Yani bu ne demektir? Kafanızdaki düşünceler varsa bunları dile getirmenizi tavsiye ederim. Bunların e, dile getirdiğiniz zaman karşı tarafla oturduğunuzda istediğiniz sonuçları alabilme potansiyeliniz var gibi duruyor. Meleklere de sorduğumuzda biraz zamana bırak dedi. Yani siz oturup konuştuğunuz zaman ilerleyen günlerde istedikleriniz yavaş yavaş karşınıza geleceğini bize söylemektedir. Rumi'den de bir kart Rumi'den de bir kart seçelim bakalım. O bize ne diyecek? Güneş. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Yani siz konuştuğunuz zaman çok daha hayatınızda yapmak istediklerinizle ilgili netleşebileceksiniz. Güneş doğduğu zaman akşama kadar gökyüzünde kalır ama bir sonraki gün bambaşka bir güneş doğar. O yüzden de ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur.
Hayatınızda bunları yaptığınız zaman, konuşmaları gerçekleştirdiğiniz zaman muhtemelen isteklerinize kavuşma ihtimaliniz yüksek gözüküyor. Eğer aşkla ilgili beni dinliyorsanız ise aşkınızla ilgili olarak karşı taraftan, partnerinizden haberler bekliyorsunuz. Mevcut ilişkisi olanlar bu haberler şu şekilde ilişkinizi bir level üste atlatabilmek için belirli bir sorumluluğa girebilmesini istiyor, talep ediyor olabilirsiniz. Düşünüp taşınıyorsunuzdur. Ailesiyle eğer siz tanıştırmadıysa ailesiyle tanıştırmanızı talep ediyor olabilirsiniz. Kalbiniz boşsa muhtemelen sizden yaşça büyük ya da fikirleri olgun birileriyle birlikte yeni bir ilişkiye başlama potansiyeliniz var gözüküyor. Eğer evliyseniz de evliliğinizle ilgili düşünceler içindesinizdir. Partnerinizin, eşinizin daha fazla yük sorumluluk almasını, sizin üstünüzden bir kısmını e, almasını talep ediyor olabilirsiniz. Oturun, konuşun. Bunların konuşmalarınızın neticesinde istediklerinizi alma potansiyeliniz var gözüküyor. Yalnız her ne olursa olsun biraz konuştuktan sonra beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü melekler bize zamana bırak demişti. Ayrıca Rumi de ne demişti? Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur diye. Bir ne kadar önce konuşursanız sizin için çok daha iyi olacağını söylüyor kartlar bize. Şimdi gelelim ikinci grubu seçenler için. İkinci grupta ise bakalım onları bu hafta neler bekliyor. Çok ilginç. İkin, e, şu anda enerjiler üç aşağı beş yukarı aynı gibi diyebilirim. Çünkü neden? Burada da bir mücadele gözlemliyoruz. Bu yük, belirli bir yükün altına girilmesi, mücadelenin devam etmesi, kaygıların artması, özellikle iş konularında otoriter figürlerle iki arada bir derede kalabilirsiniz. Bir kısmı, bir kısmınız e, makam, ünvan, terfi beklerken bir anda yer değiştirme, mekan değiştirme, ortamı terk etme, köklü hayatında radikal değişkenliklere gitmek isteyebilir. O tarzda enerjiler mevcut. Peki astrolojik kartlarımıza sorduğumuzda ise bize ne diyor? Bağlılık.
Aile ve sevdiklerinle bir arada olmak, kendini mutlu hissetmek, yuva ve ev konularında bağlı olduğunuz için muhtemelen işinizden gitmek isteniz bile sizi bu konularda bazı şeylerin bağladığını düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden hareket etmekte, mücadele etmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Ben çok özür dileyerek diğer e, desteden de bir kart daha seçmek istiyorum. Peki burada bu köklü değişimler gerçekleştirilebilecek mi? Netleşmeler neticesinde mutluluğa ulaşacaksınız. Onu size söyleyeyim. Kafanızda netleşmeleri yaptıktan sonra kendi iç dünyanızla mücadele edeceksiniz. Peki melekler ne diyor bize işle ilgili olarak? Yüreğindekini söyle diyor. Direkt bize yüreğindekini söyle. Yani siz işle ilgili iç sesiniz ne yapmanızı söylüyorsa onu yapabilirsiniz. Eğer aşka dair beni dinliyorsanız ise aşkta da şu anda kaygılarınız, düşünceleriniz devam ediyor olabilir. Partnerinizin belirli bir yükün altına girmek istemediğinden dolayı gideyim mi, kalayım mı, ilişkiye devam edeyim mi, iki arada bir derede kalıyor olabilirsiniz. Ondan köklü bir adım bekliyorsunuz. Sizi eğer evli değilseniz bu uzun soluklu bir ilişki olmasını isteyebilirsiniz. Mevcut bir evliliğiniz varsa bu evliliğinizle ilgili daha fazla sorumluluk altına girmesini, hayatınızda değişimlere gitmesini istiyor olabilirsiniz. Eğer kalbiniz boşsa, benim hayatımda biri girecek mi, girmeyecek mi, ben ne zaman mutlu olacağım endişeleri yaşıyor olabilirsiniz. Ancak her ne kadar bunlar olsa da günün sonuna geldiğimizde sizler kendi iç dünyanızda netleştikten sonra mutluluğa kavuşacaksınız. Yani mevcut partneri olanlar isteklerini, taleplerini söylesinler. Çünkü yüreğindekini söyle mesajı çıktı. Onun neticesinde karara verip mutluluğu seçmek isteyeceksiniz. Yani devam mı, ayrılalım mı modunda olacaksınız. Rumi'den de bir kart seçelim bakalım biz. Rumi bize ne diyecek? Rumi'nin söylemesine göre de dinarların ikisi, ikilisi çıktı. Alametlerindeki yıldızlara dönerim. Yani bu ne demektir? Yıldız olabilmeniz için iç dünyanızı gayet net dinlemeniz gerektiğini ve onun size doğruyu söyleyeceğini söylüyor. Bu haftalık da benden bu kadar.